Merhaba arkadaşlar. Bugün bu küçük canlı yayınımızda sizinle İsveç'te yakılan Kuran-ı Kerim üzerine konuşmak istiyorum. İsveç'te kendini bilmez birileri güya bir şeyleri protesto etmek için kendilerine göre bir şeyi haddini bilmez bir davranışla Kuran-ı Kerim'i yaktılar. Evet, bu gerçekten kızılması gereken bir şey. Yani ülke olarak buna gerekli cevabı da verdik zaten. Ülke olarak kızıldı. Müslümanların da kızması gereken belki bir şey. Sadece Müslümanların değil, bütün insanların, yani belirli değerlere bu şekilde bir protesto etmek için insanların bir değerine herhangi bir zarar verilmez. Ama burada ben bir şeye dikkati çekmek istiyorum. Evet, ülke olarak kızdık ama her yerde birçok Müslüman ayaklandı. Türkiye dahil. Şimdi o kadar içerikten farksız yaşıyoruz ki, içerikleri fark etmeden. Aslında Kuran-ı Kerim'in içeriğini yakan, bozan o kadar çok kişi var ki. Ve bunların hepsi Müslüman. İnanın bir değere, o değere sahip olanlar kadar kimse zarar veremez. Yani düşman zarar veremez. Düşman düşmandır. Yapacaktır bir şey. Ona o gözle bakılır zaten. Ama kendi içinden biri sanki her neyse o değer, bu Kuranıkerim olabilir, başka herhangi bir değer olabilir, ona zarar veriyorsa bu affedilemez işte. Kuranı Kerim'in içeriğiyle o kadar çok oynanıyor ki şu an güya din adamıyım diyen birçok kişi çıkıp o kadar saçma sapan Kuranı Kerim'de olmayan şeyler söylüyor ki, o kadar değişik şeyleri orada birçok şey biliyorsunuz metaforik anlatılmıştır. Ve Kuran-ı Kerim'in rahmetli Yaşar Nuri Öztürk'le çok konuşurdum ki onun bu tip bilgisine çok kıymet veririm. Gerçekten engin bir bilgisi vardı Kuranıkerim üzerine. %5'i evrensel yasalar, geri kalan o dönemle ilgili anlatımlar verdi. O döneme ait. Aradan çağlar geçti. Ve o döneme ait olan bilgileri bile sanki esas ana konuymuş gibi tamamen değiştirerek anlatan birçok kişi Kuranı Kerim'i yakmış olmuyor mu?
Bizlerden birçok kişi araştırmadan, sadece ezberleyerek, etrafta görüyorum, hiçbir bilgisi olmadan Kuran'ı Kerim'i yakmış olmuyor mu? Ha bu tip olaylara, yani her şeyin içeriğine dikkat etmemiz gerekiyor. O değerlere sahip çıkabilmemiz için, şekillere değil. Evet, şekle yapılan bir hata vardır. Devlet buna karşı bir duruş sergiler. Onlar da haddini bilmezler, haddini bilir. O başka. Ama bu tip yapılan esas yakmaları düzeltmek çok zordur. Çünkü maalesef insanların büyük bir çoğunluğu neyin ne olduğunu araştırmıyor. Dindarım diyor, dinin ne olduğunun tam farkında değil. Hiçbir şeye korkarak yaklaşmayın. Ben Allah'tan korkmuyorum diye bir program yapmıştım. Videosu var. Gerçeği Yakala YouTube kanalında izleyebilirsiniz. Evet, ben Allah'tan korkmuyorum. Ben kendimden korkuyorum. Çünkü Allah'ın yaratmış olduğu, kurmuş olduğu sistem o kadar muazzam ve değişmez ki. Ben onu idrak edemediysem, ben yanlışlar yapıyorsam başıma gelenlerin sorumlusu benim. Zaten onun için bizi sorumlu tutuyor. Ve de Allah dediğimiz olay ne, din dediğimiz olay ne, bunları uzun uzun programlarını yaptım. Birçok yerde de bu bilgi akıyor zaten. Çok eskilerden kalmış, çok kadim bilgiler var. Yunus Emre'ler var, Mevlana'lar var, Aşık Veysel'ler var. Bunlar bizdekiler. Tüm dünyanın her yerinde bu bilgileri bize yansıtan çok büyük değerler var. Biz bu değerlerin farkına varmazsak, biz araştırmazsak Kuran'ı Kerim'in içeriğini, ne anlatmak istediğini, ondan sonra biz yakmış olmuyor muyuz onu kendi ellerimizle? Ve bunun farkına varmıyoruz. Ve dediğim gibi en çok o değerin sahibi olan kişiler zarar verir o değere. Mesela hemen hemen herkes bilir, Mustafa Kemal Atatürk'ün ilkelerine çok bağlı biriyimdir. Hayranlıkla izlerim. Hala onu idrak etmemiz kolay değildir. Onun için de fazla bir gösterişe girmesem bile arabamda muhakkak her aldığım arabada ilk iş kenarlarında Mustafa Kemal'in imzası olan bir yapıştırma vardır. İnanın o yapıştırmayı oraya koydum diye ben emniyet şeridinden geçmem.
Kırmızıda geçmem. Ha bunları zaten geçmemem lazım. Bunların artık şuuruna ulaşmamız gerekiyor herkesin. Cezası var diye de değil. Gerçi cezalar da çok arttı. Ama ceza var diye de değil. Orada yapacağımız ölümcül hatalar olabiliyor hiç ummadığımız bir anda. Ve onun için bunlara kırmızıda geçerken kaç kişi hayatını kaybetti? Veya kırmızıda geçip kaç kişinin hayatına mal oldu insanların yaptığı kazalar. Kendi kurtulsa bile birinin canına kastettiler. Bütün bunları bir yana bırak. Bir adap vardır. Eğer ben o imzayı oraya attıysam onun değerlerine karşı çıkamam. Yani bütün kurallara uymak zorunda hissediyorum kendimi. Veyahut da onu oraya koymam. İşte Kuranıkerim bize evrensel yasaları anlatan diğer kutsal kitaplar da bu vaziyette veya diğer kadim bilgiler de bu vaziyette. Biz onları anlamaya çalışmalıyız. Bunlara şekilsel değerler vermemeliyiz. Çok eskiden Kuranıkerim bizim ailede de öyleydi. Belirli bir yere çok güzel bir kabı vardı. Belirli bir yerde asılıydı. Ve işte 3 kere öpülür falan konur başa. Hatta anneciğim bana rahmetli canım annem asi derdi. Çünkü ben niye öpüyoruz? Bütün bunları çok sorgulardım. Ve o Kuranı Kerim'i çok küçük bir yaşta açıp okumaya başladım. Türkçe olarak. İlk önceleri çok anlamadım. İnanın altını çizerek okuyordum. Annemin kızmasına rağmen Kuranıkerim çizilir mi diyordu. Anne anlamıyorum nerede olduğumu. Onları çizince ben bir kitabı okurken altını genelde çizerim. Ve ondan sonra bütün onları tam idrak edebilmek için inanın dünyanın birçok yerine seyahat ettim. Bu konuyla ilgili seyahatler ettim. Varoluşu anlamak için. Allah'ın bize anlatmak istediğini, sistemi kavrayabilmek için. İşte bütün bunları eğer fark etmiyorsak biz zaten o Kuranı Kerim'e değer vermiyoruz demektir. Uydurulmuş uydurulmuş saçma hatta sapıkça diyebileceğim, yani belki izlemişsinizdir gene Google'da, şurada burada, sosyal medyada her yerde var. Bir din adamının konuşması. Bunlara dinadamı falan da demek istemiyorum ama öyleler, maaşlı olarak çalışıyorlar. Yok ev, ailenin içinden biriyle cinsel ilişkiye girebilmenin mübah olduğu yerler, o sırada soyunmayacakmış falan. Ya nerede yazıyor Kuranıkerim'de böyle bir şey? Böyle sapıkça bir şey yazar mı?
Şimdi arkadaşlar biri bunu Kur'an'dan okumuş gibi anlatması veyahut seneler önceden kalma yüzlerce uyduruk hadis, hadis diye geçen Hz. Muhammed de Kur'an'ın dışında bir şey söylemeye hakkı yoktu ki, bunlar hep vardır Kur'an'da. Allah'la aranıza kimseyi almayın, peygamberi bile değil. Dolayısıyla böyle uyduruk hadisler, bunlar Kuran'ı Kerim'i yakmaktan çok daha kötü değil mi? Lütfen her şeyin içeriğine dikkat edelim. Şekle değil. Evet, şekil bozuk, cezası neyse çekilir ki devletimiz bunun karşılığını verdi. Ama onun haricinde insan olarak ayaklanıp bağırıp çağıranların bir bakın. Hangi çağdayız? Nasıl insanlar? Kuran'ı Kerim aldığımız her nefeste her şeyin yeniden yaratıldığını yazan bir bilgi vardır orada. Benim çok ilgimi çekmişti, üzerinde çok düşünmüştüm. Yani her şey her an değişmekte. Ve o değişmekte olan şeylerle birlikte sen değişemiyorsan evrene ayak uyduramıyorsun demektir. Bütün bunları anlatıyor. Hala bilmem kaç yüzyıl geride kalmış bir şekilde hiçbir şey anlamadan bağırıp çağırmana inan kıymeti yok, koruyamazsınız o Kur'an'ı, o içindeki kıymetli bilgileri. Dolayısıyla çok daha şu şekilden çıkıp anlamaya çalışalım, özü kavramaya çalışalım, idrak etmeye çalışalım. Bütün bunları ettikten sonra işimiz daha da zor. Olmaya çalışmamız gerekiyor. O hale girmeye çalışmamız gerekiyor. Yani bu bilgilere sahip olmak değil, olmak önemli olan. Bunların hepsini lütfen bir idrak edelim. Nerelere itiraz ediyoruz, neye bağırıp çağırıyoruz? Bunları fark edelim. Ve bir kişi bile olsa bunları etrafımıza anlatmaya çalışalım. Lüzumsuz şekillerle uğraşmayıp özüne gelelim, özü koruyalım. Özündeki o kıymetli değerler, kıymetli bilgiler eğer birileri tarafından çarpıtılıyorsa, halka yanlış anlatılıyorsa, ha o halkın hatası, bunu araştırmaması, o başka bir şey. Ama Kuran'ı Kerim'i esas yakan onlar. Dikkat edelim sevgili dostlar. Evet, fazla vaktinizi almak istemiyorum ama bu konuya değinmeden geçmek istemedim. Çünkü o kadar çok feryat ediliyor ki, evet dedim, haklılar, saygısızlık. Ama keşke bunun içeriğine yapılan Kuran'ı Kerim'in yakılmasından daha beter yok edilmesine çalışmaya da aynı şekilde karşı durabilsek. O bilgileri gerçekten edinebilsek.
Evet, bu videoda bu kadar. Başka videoda görüşmek üzere. Gerçeği Yakala YouTube kanalına arkadaşlarım tarafından hemen konacak bu da. Eğer arzu ederseniz istediğiniz kişilerle paylaşabilirsiniz. Sevgiler, sevgiyle kalın, coşkuyla yaşayın.